Değerli konuklar, hepiniz tekrar hoş geldiniz. Sizleri saygıyla selamlıyorum. Benden önce konuşan emekli Büyükelçi Sayın Onur Öymen'e ve jeoloji mühendisi Sayın Tufan Erdoğan'a da teşekkürlerimi sunuyorum Atasen adına. Tabii özellikle bugünkü eğitimle ilgili benim konum Türk Milli Eğitim Sistemi'nin nasıl cendere içerisine alındığı ve özellikle Cumhuriyet, yani Atatürk sonrasında Cumhuriyet tarihi boyunca günümüzde de devam ettiği üzere yabancı güçlerin nasıl kontrolüne girdiği ile ilgili. Bakın iki bakanlığımız vardır başında milli kelimesi içeren. Birisi Milli Eğitim Bakanlığı'dır, birisi Milli Savunma Bakanlığı'dır. Şimdi biz tabii Milli Eğitim Bakanlığı diyoruz ama bizim Milli Eğitim Bakanlığımız acaba gerçekten milli mi ya da ne kadar milli, yeterince milli mi? Şimdi bakınız, 1949 yılında Amerika Birleşik Devletleri ile bir ikili anlaşma imzalanır. Ve 1949 yılında imzalanan bu ikili anlaşma 1950 yılının Mart ayında meclis tarafından da onaylanır ve Türkiye Fulbright Eğitim Komisyonu adıyla bir komisyon oluşturulur. Bu komisyonun merkez ofisi Ankara'dadır. İstanbul'da da bir temsilciliği vardır. Bu komisyonun yapmış olduğu çalışmaların bütçesini Türkiye Cumhuriyeti Devleti ve Amerika Birleşik Devletleri ortak olarak oluşturur. Ve bu komisyon çalışmaları sonucunda günümüze gelene kadar yaklaşık 6000 kişinin bu çarktan geçtiğini görüyoruz. Şimdi eskiden savaşlar topla tüfekle yapılıyordu. Yani bir yere saldıracaksınız, askerinizi göndereceksiniz. İşte o dönemin teknolojik imkanları da kısıtlı tabii, meydan muharebeleri, ölen milyonlarca insan, Sayın Onur Öymen burada anlattı. Harcadığınız dünyanın parası ve bu savaşlar yüzünden çöken ülkeler de var biliyorsunuz. Bütçeleri çöken ülkeler vesaire var. Savaş çok pahalı iş. Dolayısıyla bir ülkeyi ele geçirmek için eskisi gibi böyle saldırmaya, savaş yapmaya, dünyanın parasını harcamaya falan gerek yok. O ülkedeki zeki bazı çocukları lise çağında, ortaokul çağında tespit edersiniz. Bunları alırsınız.
Aynı Osmanlı'nın yaptığı devşirme sistemi gibi kendinize göre devşirirsiniz, yetiştirirsiniz ve daha sonra o ülkeye gönderirsiniz. Gönderdikten sonra da tabii işiniz bitmez. Etkin olduğunuz basın yayın kuruluşları aracılığıyla, medya aracılığıyla desteklersiniz. Mali anlamda desteklersiniz. Parlatırsınız, yıldızını yükseltirsiniz, onu parti kurdurursunuz ya da çeşitli partilerin içerisinde önemli yerlere getirirsiniz vesaire. Şimdi bakın, Sayın Onur Öymen çok değerli bir diplomat. Cumhuriyet Halk Partisi'nde genel başkan yardımcılığını yaptı bir dönem. Şimdi bu çizgideki bir insan, bu insanın koltuğunu dolduranlar bugün belirli kodlarla anılıyorlar. İşte TR 700 bilmem kaç ya da işte Ermeni soykırımıyla yüzleşelim pankartının arkasında yürüyorlar. Bakın onlar da genel başkan yardımcısı. Sayın Onur Öymen de genel başkan yardımcısıydı. Hem de aynı parti. Peki bu insanlar nereden geliyor? Uzaydan mı geliyor? Yani bu topraklarda böyle insanların normal şartlarda yetişmemesi lazım. Bazen hayretler içerisinde kalıyoruz. Televizyonlarda, gazetelerde öyle şeyler söyleniyor, yazılıp çiziliyor ki ya diyoruz bunlar nereden geldi? Bu kadar da olmaz diyoruz. Ya da işte sabah akşam medyada beynimiz yıkanıyor. Bu tür toplantılar yaptığımız zaman belirli sayıda insan geliyor. Neden? Çünkü zihinler öylesine bulandırılmış, öylesine yıkanmış ki sadece magazin programlarıyla vesaire saçma sapan şeylerle meşgul olan bir toplum haline getirilmişiz ki bu meselelerle uğraşmak insanlara sıkıcı geliyor. Yarın öbür gün üzerinde yaşayacak vatan toprağı bile kalmayınca mı herhalde insanların aklı başına gelecek bilmiyorum. Şimdi aynı Osmanlı'nın yaptığı gibi bir devşirme sistemi Fulbright Eğitim Komisyonu ne yapıyor? Tespit ediyor. Alıyor, Amerika'ya götürüyor, burs veriyor, cebine parasını koyuyor, bütün giderlerini karşılıyor, yetiştiriyor ve Türkiye'ye gönderiyor. Türkiye'yi yöneten, isim vermeyeceğim, lütfen araştırın.
Çünkü bizim derdimiz klasik sağ sol derdi değil. Biz Atasen olarak Atatürk'ün izinden giden, Atatürk'ü kendine rehber edinen bir sendikayız. Dolayısıyla Atatürkçülük açısından biz meseleye baktığımızda her kim olursa olsun olumlu yönleri varsa bunları överiz, yanlışları varsa bunları söyleriz. Dolayısıyla daha önce Türkiye'yi yöneten politikacıların özgeçmişlerine bir bakın. Bu Fulbright komisyonuyla ilgisi var mı, yok mu? Amerika'dan burs aldı mı, almadı mı? Bunların hepsini görüyorsunuz.